Değil mi?
Bana hep şöyle söylüyorlardı. Ya bunlar senin en güzel yılların.
Ya.
Üniversitenin tadını çıkar filan. Yani bunlar benim en güzel yıllarımsa ben öleyim bari filan dediğimi hatırlıyorum.
<laughs>
Yani herkes için çok güzel üniversite yılları oldu. Benim için çok zordu. Ha, iyi ki yaşamışım, iyi ki yaşamışım.
Sizin için siz çok çalışmışsınız.
Ama benim en güzel yıllarım, ben onların acısını çok sonra çıkardım. <laughs> O
Spor bursları çok da kapı açıyordu değil mi sizin döneminizde?
yani kapı açıyordu ama yani o zaman dönem de zordu. Bizim e, çok başvuran oluyordu. Spor e, çok çok kompetitif, çok rekabetçi bir ortam. Özellikle Amerika. Şu anda benim de bir yeğenim şimdi burs peşinde koşuyor basketbolda.
Hı hı.
Yani zaten Amerika'yı Amerika yapan en büyük unsurlardan biri o. Müthiş rekabete açık, çok rekabetçi bir ortam var. Ee, zordu ve hatta bursu almak zordu, bursu tutmak belki daha da zordu. Çünkü sürekli yeni birilerini e, recruit etmeye çalışıyorlardı. E, sürekli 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 alınanlar birbiriyle rekabet halindeydi.
Sisteme onları alıp siz başarılı değilseniz
İşte takımda her branşta sadece iki kişinin bursu vardı. Ama her branşta dört kişi vardı. Dolayısıyla arkanızdan sürekli sizi zorlayan, sizi geçmeye çalışan, en ufacık bir tökezlediğinizde dur bakalım senin yerine bu hafta bu yüzsün denilen bir ortam vardı. Yani e, burs almak ayrı mesele, e, burslu kalmak apayrı, tutmak apayrı meseleydi.
tabii. Tutmak ayrı. Aslında bu bile, bu tecrübe bile iş hayatında çok kıymetli herhalde değil mi? Siz bunu çok kullanmış olmalısınız.
Yani şöyle, şimdi spor, sporun, bunu hep söylüyorum, yani müthiş benim hayatımda e, bir yeri var. Şimdi sporda bizim gibi çok ağır spor yapanlar, karda, kışta, günde yirmi kilometre yüzenler, hani bir söyleyin birine bir yüzsün yirmi kilometre. Yani sabah sabah sekiz, öğleden sonra on iki yüzüyorduk hemen hemen her gün. Bir de gün aşırı bu antrenman üzerine bir de halter yapıyorduk. Bir de hafta sonları yarışlara gidiyorduk. Bir de yirmi yedi kişilik takımda iki tane mühendis vardı.
Çok acayip. Evet.
Diğerleri e, arkadaşlar gibi kolay şeyler okuyorlardı.
Bir dakika, siz mühendislik okuyordunuz öyle mi?
İşletme. Evet, evet.
O bayağı, evet.
E, dolayısıyla e, yani çok zor bir ortamdaydım ben. Bir de üstüne üstlük ailemi çok özlüyordum. Çünkü ta Amerika'dasın. O zaman şimdiki gibi değil yani.
Tabii.
Şimdi FaceTime'la özlüyorsun, hemen iki dakikada konuşuyorsun. O zaman telefon yazdırıyorduk, e, bağlanıyordu. O bile cızırtılıydı. Mektup yazıyordun, dokuz gündü. Fax da yoktu. <laughs> Yani e, o yüzden e, aile özlemi çoktu.
Şartlar var.
E bir de benim maddi imkanlarım, babam devlet memuru, e, burs yetmiyordu. Bir de ekstra part-time çalışmam lazımdı. Yani bir daha dünyaya gelsem artık onu bir daha kaldıramam diye düşünüyorum.